Sadece ani yaralanmalar ya da darbelerle değil, zaman içinde sinsizce gelişen kronik ağrılar da aslında sporcularda gördüğümüz bir diğer ağrı çeşidi. Bunlar çoğunlukla tekrarlayan hareketlerin uzun süre yapılması sonrası omuz, dirsek ve el bilek bölgesindeki tendonlarda mikro yırtıklar oluşması, bağlarda gevşeme oluşması ve eklem dengesinin bozulması sonucu ortaya çıkıyorlar. Bu ağrı zaman içinde yavaş yavaş ilerleyerek arttırıyor. Hem kuvvet hem de performans düşüklüğüne yol açabiliyor. Sporcularda ya da günlük hayatta sık gördüğümüz tenisçi dirseği, golfçü dirseği, de Quervain tendiniti ya da el bileği bağ gevşeklikleri gibi durumlar bunlara örnek olarak verilebilir. Bazen basit egzersiz önerilerini ya da hareketlerin yapılış şeklinin değiştirilmesi, basit ilaç tedavileri ya da ortez uygulamalarıyla bu ağrının önüne geçmek mümkün olabiliyor. Ama ağrının ilerlediği durumlarda cerrahi müdahale de seçenekler arasında.